Minik bir damlaydı, gölde yaşardı. Güneş onu ısıttı, yukarıya havalandı. Havaya karıştı, buluta ulaştı. Ben buhar oldum diye bağırdı. Dön dolaş, su durmaz, hep gezer, hiç yorulmaz. Gökte uçar, yere iner, o tüm dünyayı gezer. Bulutta bekledi bir sürü dostuyla. Sonra hava karardı, başladı yağmur yağmaya. Düştü damla yağmurla, hop ben geldim dedi. Bir çiçeği suladı, onu çok mutlu etti. Dön dolaş, su durmaz, hep gezer, hiç yorulmaz. Gökte uçar, yere iner, o tüm dünyayı gezer. Topraktan süzüldü, bir dereye vardı. Hemen merhaba dedi, onunla aktı. Denize ulaştı, güneşi görünce galiba uçacağım dedi, başlıyor döngü yine. Dön dolaş, su durmaz, hep gezer, hiç yorulmaz. Gökte uçar, yere iner, o tüm dünyayı gezer. Dön dolaş, su durmaz, hep gezer, hiç yorulmaz. Gökte uçar, yere iner, o tüm dünyayı gezer.